Uzun zamandır video atmıyorum. Bu videoyu gönderdikten sonra da yorumlarıma bakacağım. İnşallah iyi yorumlarım vardır arkadaşlar. Evet, sesim biraz kısık. Böyle tam ses gelmeyebilir videoda. Hastayım çünkü. Okula da gidemedim bugün zaten. Hatta şu an belki okul saati de olabilir. Bak saate bakayım. Aynen, şu an okula girdiğimiz saat. Öğle, öğlenin bittiği saat. Saat bir. Ama ben hasta olduğum için okula gidemedim. Oyuna uzun zamandır da video atmadığım için sizle videoya girdim. Arkadaşlar böyle oynayacağım. Yani silahlarımı kısaca göstereyim. Böyle. İlk başta zaten P doksan var. Ben dün böyle bir beş altı el, beş altı el attım. Ama videoda değil yani. Zaten de video olsaydı da yayınlamazdım. Ben kendime bir tane yer belirledim arkadaşlar. O yerden P doksanla ta adam yeni çıkınca adamı oradan eğilerek öldürebiliyorsun. Şimdi size o yeri göstereceğim. Elinizde P doksan varsa bunu ambarda yapın. Ama takımlı ölüm maçı ambar olacak. Yoksa diğerlerini bilmem. Erangel, Livik falan değil çünkü. Ben normal böyle yapacağım arkadaşlar. Size olduğum yeri de göstereceğim de karşı takımda kesin hile vardır. İnşallah hile yoktur. Çünkü arkadaşlar dün oyuna bir girdim, oyun hileyle dolu. Laybak diye biri vardı. Tabi istek attım. Ve hile mi değil mi bilmiyorum. Duvarın arkasından sıkıyor ama sıkıp duvarın arkasına gitmiş gibi de gözüküyor. O yüzden tam hile mi bilmiyorum. Lan zaten güçsüzüz. Niye üç kişiyiz ya? Hangi mal çıktı? Niye çıktı? Tamam arkadaşlar, ben böyle oynayacağım. Bekle başlatsın maçı. Başlattık ya. Şimdi size yerimi göstereceğim. Anne kapımı kapat. Arkadaşlar yer burası. Oha ama yuh yani. Öyle bir tarama şekli mi var? Ha şiştik, gördü. Lan ya. Bu ne ya? Bak dedim ben hile var diye demedim mi? Şu takımlı ölüm maçını herkes hileli oynuyor ya. Ne ara beş olduğunu. Ya iki kişi niye geliyorsunuz? Yerimi çözmüşler. Götoşlar. Kar doksan sekizle alacağım, sonra P doksana geri dönerim. Kendime bir yer belirlemeliyim. Yine buraya çıkacağım. Yine görsünler. Bana ne? Umurumda değil şu anlık. Ya da ben direkt burada pusuda yine durayım da adam yerimi öğrendi ki. Lan bomba atıyor it.
Lan. Valla Kar doksan sekizde kaldık, o yüzden böyle oynuyorum. Burada yatacağım yani. Başka çarem yok. Buradan gelmesinler. Buradan gelirseler. Lan! Lan arkadaşlar hileyi gördünüz mü? Hileyi gördünüz mü? Hileyi gördünüz mü? Duvarın arkasından vurmadı mı? Oyun bile gösterdi. Duvarın arkasını gösterdi. Ses verdi bir bak. Tom. Oğlum her yerde var bu Tom ve Jerry. Tom ve Jerry diyorum. Jerry. Allah buraya girdim. E niye girdim ki ben buraya? İnşallah botları vardır. Daha adam mı görmemiş? Yok görmemiş daha. Daha görmemiş. Görmüş. Lan Tom ya Jerry. Ya arkadaşlar böyle maç mı var ama yani ya. U P M'yi alsam U P M ile ne yapacağım? Göster lan. Aa, gösterdi şişti. Arkadaşlar şu tabanca var ya, P yüz seksen sekiz mi? Bu çok hasar veriyor. Ya oha! O kadar body yiyip de nasıl ölmüyor bu mal? Arkadaşlar maç ileri geçiyor. Oha bizim takım da iyi oynamış lan. Hile karşı güzel. Aha birini öldürdüm. Yes. Kaç kilim var ki? O şey daha iyi ya. Bu daha iyi. Kar doksan sekizde buradan. Yanıma gelsinler diyorsa. Ona da bir planı var. Ona da ona da. Çık lan şuradan. Bomba atmakla olmuyor. Kaç tane bomba attın o? Buraya gelecek. Bizim bir numarayı aldı. O yerimi görmemiş. Ama bu görmüş. O da gördüğü için öldü. Lan! Lan! Ya arkadaşlar. Hile diyorum, başka bir şey demiyorum. U P oynayayım bir de. Belki U P M'ye dibine girip. Lan. Aha bomba attılar, sıçtık. Nefes al.
Arkadaşlar biz bu maçı kaybettik. Sıkıntı olmaz. Zaten yani belliydi maçı kaybedeceğimiz. Hile versus normal oynuyor. Ya kazanma ihtimalimiz mi vardı? Kaos Serkan kimse artık. Arkadaşlar bu maçı yok sayalım. Çünkü zaten karşı takım hileydi. Belliydi hile olduğu da. Adam duvarın arkasından da öldürdü. Kısacası bu maç normal bir maç değildi diyebiliriz. Ben bir silah değişikliği yapayım. Oradan sonra hemen sizleyim abi. Arkadaşlar bir tane silahımı değiştirdim ama öyle böyle bir silah değil. Az demin öldüğüm yere bak. O bu ne oğlum? Baksana da silah. Sniper buldum. P doksan, Kar doksan, yok Kar doksan sekiz bir değişelim arkadaşlar. İki tane şeyle olmaz. Ne alalım? M dört yüz on altı oynayalım onun yerine de. Maça da başlayalım. Evet, yine maça başladık. Hangi takımız? Ben bu. Ben buyum arkadaşlar. Gözüküyoruz zaten. kırk dört. Uf, kırk dört, kırk dört. İyi. Ama onlar da iyi. Hatta onlar bizden daha iyi. Ama belki o o sayılar ne arkadaşlar? Yorumlara yazın ya bu videonun. O profilin altında yazan sayılar ne? Ben onu bilmiyorum ya. Merak ediyorum. O böyle oynayacağım. Bu ne? M K on dört gibi bir şey. Aa, dürbünüm yok. Sıçtık. Hayda. Ne işim var şeyde? Çık lan çık. Yat yat yat. Lan yat. Allah öyle bir bekliyorum ki.
Watch out. Watch out.
Lan. Götleri bu. Tövbe tövbe. Ama li. Ya o bu mo bu abi. Bana ne, o buysa bu bu, bu buysa o bu. Ben kısa çift oynarım. Ya da yok buradan silah. Bunu alamadım. Bunu. Ver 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 ver. Allah Allah Allah. Alamadı. Bu ne? M dört al. M dördümün mermisi de var. Şu an karşı takıma saplıyoruz. Tövbe tövbe. Niye böyle konuşuyorum? Hastalık başıma vurdu herhalde arkadaşlar. İyi. Hah, yanlış yapıyormuşum. Dürbün değiş. Çabuk ol. Öleceğim. Aa, kaç kişiniz lan?
Ee, ama ya. Dönemedim orada, gördünüz. M dört oynayacağım. M dört iyidir. Babadır, kraldır. Ama arkadaşlar böyle dediğime bakmayın. Ben M dördü böyle fazla sevmiyorum. Ben de M dördü böyle diğer YouTuber'lar kadar çok sevmiyorum ya. Zaten ünlü bir YouTuber da değilim. M dört bence o kadar iyi bir silah değil. Ben değil. Hani iyi bir silah ama o kadar da böyle mükemmel ötesi değil. Oğlum sen ne yapıyorsun? Lan vuramadım. Boş boşuna iki mermi harcadım. Öldü. Gel gel. Lan ya niye dürbün açıyorsun? Sıksana direkt. Hadi bakayım. Dalıyorum ben, dalıyorum. O adam şu an büyük ihtimalle benim lootumun olduğu yerde bekliyordur diye dedim de. Oo, onların kuledeymişiz. Vallahi bir kill alamadım. Ya oğlum yeter ama yani. Aa, bir kill almış. Nereden aldım lan? O oynayayım. O burada oynayamam. Birinci neydi? P doksan oynuyorum oğlum, ben mal mıyım? Niye M dört oynuyorum? Allah P doksan M dörde bin basar. Bunu buradan P U B G tarihine söyleyeyim. M dört bir de i i i i i i i i neresi? Götüm kadar bir şey. Şuraya bir geçeyim. Yo! Sinir oldum ya. Bildiğin şu an benim drop silahım vardı o az demin. Ulan eğilmeyeceğim lan. Ya da yatayım yatayım, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ölme. Ya ulan yerimi alacağım, yerimi alacağım, yerimi alacağım. Sinirlettiler beni. Ver bana yerimi. İstiyorsalar giderken öldürsünler, öldürebiliyorsalar. Hmm. Hmm. Bak ben bu yeri bu yüzden seviyorum. Adamlar armut gibi gösteriyor. Bak şimdi. Yana alıyor. Bak bana yerim, beni yerimi. Bak. Bak şimdi bunu al. Çünkü şuraya geldi.
Watch out!
Vasrofasi. Lan mermiyi doldur. Neyse. on dokuz kilo olmuş. Yuh. Ben ben zaten çok kilo alamadım. Yerimi almadığım için olabilir. Ne? Ya şarjım beş sandım, on beşmiş.
Arkadaşlar bu maç diğerleri gibi olmayacak. Bu maç ulti atıyorum. Bu maç yenilmek yok. Arkadaşlar normalde ben Erangel'i falan tek kişi oynuyorum ama bu şeyi takımların maçını dört kişi oynuyor. Hem adamlar zaten konuşmuyor. Hem de tek kişi tek kişi yapan hiç kimse yok. Bazı götler ya tövbe tövbe tövbe. Bazı böyle şey yapanlar var. Ve tek her her şeyi tek oynayanlar ama kazanamayanlar var. Onlar da tek oynamaktan keyif alıyor diyorum. O yüzden salıyorum. Salıyorum da öyle değil. Bana ne yani? Oynamak istiyorlarsa, seviyorlarsa oynuyor. Oynasınlar. Hemen yerime koş. Yani kay hatta. Kaymak daha iyi. Gelin lan. Ya var mı bunların hepsi oraya gitmiş. Ben de arkadan şöyle <clears throat> kötü göstermiyor. Gösterdi. Ama vuramadım. Kesin bunların bir tane bot yoktur. Yokmuş. Dedim ben yoktur diye. Normalde vardır diyecektim de. Ha, adamlar üç kişi ya. Bot yok. Üçünü de gördüm. Oynuyorlardı. Lan bir şey basıyor. O ne ya? Ee, aa hile. Hileyi bulduk. Hileyi bulduk. Hileyi bulduk. Tespit et. Tespit et. Arkadaşımız hile, siz değilsiniz. Zaten siz de armutsunuz, hile değilsiniz. Mal kaf. Vücudunu saklamışsın, kafanı gösteriyorum. Ya bak kilimi çalacak götür. Lan ben bu kili sana yar eder miyim? Ya çalmış bile. Ya sinir oldum. Bir kilim var. Olsun. Olsun olsun olsun. Artık iki. Şuraya. Oraya gidemedim ki. Kafa yedi, bacı yedi, ölmedi. Aa, A V M'si varmış. Aa, kendi lootumun mermilerini aldım. Aa! Birini denedi de. Nereden denedi? <laughs> Sen nereden çıktın lan? Buraya deniyorlar. Bizim takımdan mıydı? Ulan niye sıkmadım ben? Niye sıkmayı bıraktım ben? Takımın sekiz kili var. üçü benim, beşi benim değil. O yüzden şu an takımı iyi katkı sağlıyor. Oğlum ama üç kişi bizim otağa gelmişler. sekize yirmi beş oluyor. Bu ne?
Öf yeter ama. Kingdom. Dombili. Allah Kingdom. Öldün ne oldu? Göt mü oldun? Tövbe tövbe. İki saattir öldürüyorsun adamı. Aa biri daha, biri daha. Ulan sen oraya nasıl yattın?
Has just been terminated.
Ona bakarken ben. Ya ne güzeldi. Çok iyi vurdum. beş. beş iyidir. Babadır kraldır yani. Ne diyebilirim? Ha burada vurdum. Ne kadar vurdum. Ama kilimi çaldı işte. Niye sıkmıyorsun ona? Bana sıktılar bir yerde. Oğlum sen orada ne yapıyorsun? Bir de bana öldürmüyor. Bekliyor ya. Ama var ya bu bot gibi oynuyor ama arkadaşları şansı iyi olduğu için buradasın. Mal silahının ucunu niye gösteriyorsun? Lan oradaymış. Sıçtık sıçtık. Ya silahını niye değişti? Aldım diğerini al. Ya Kingdom. Arkadaşlar bu maç böyle oldu. Bu biraz kötü oldu. Bir video daha çekerim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.